Peki bir dakika, sana Zeynep demiyorlardı, ne diyor?
<laughs> Zeynel diyorlardı.
Neden?
Çok iyi futbol oynuyordum. <laughs> Bolu Sporlu Zeynel diyorlardı.
Bolu sporlu Zeynel mi?
Evet, evet.
Bu zarafete.
Evet. Ama o dönem bir de bale de yapıyordum. Bayağı profesyonel neredeyse bale yapıyordum. Ama aynı zamanda çok iyi futbol oynuyordum. O yüzden Zeynel diyorlardı. İşte hiçbir şey normal değil ki. Elle tutulur tek bir taraf yok olayda.
Kabına mı sığmıyorsun?
Olabilir. Birazcık var.
Var değil mi?
Var.
Peki seni anlayan bir dostun var mı bu hayatta?
Var. Çok şükür. Benden daha delisi var.
Ha, öyle buldun.
Tabii tabii.
Bir üst versiyon.
Tabii canım, otuz senedir en yakın arkadaşım işte, hazırlıktan beri, on bir yaşından beri arkadaşız.
Of, o da iyi.
Var öyle bir kız grubum var. Hepimiz on bir yaşından beri hala da, çok şükür hala zaten başka kimseyi bulamayız bu saatten sonra.
Yeni birini sokar mısın hayatına çabuk?
Sokarım.
Ha.
Hı. Hiç şey değilim o konularda, kapalı değilim. Sokarım. Var, yeni edindiğim bir sürü arkadaşım var.
Bir soru seç bakayım ne çıkacak. Belki benim soramadığım bir şey çıkar.
Eyvah eyvah. Ay dur, çok heyecanlandım.
Yok, sevmediğini cevaplamak zorunda değilsin. Şaka yaptım. Ürk diye yaptım, çok delisin diye.
Heyecanlandım. Ü- korktum.
Korkma korkma.
Bakıyorum. Gözüm. Kalbini çok acıttığı için affedemediğin biri var mı? Net var.
Oy.
Olmaz mı?
Hangimizin olmaz ya?
Tabii canım.
Affeder misin?
Ben kolay affederim bu arada.
Aa.
Tabii. Ben affetmeye çok açık bir insanım ve çok şey değilimdir. Kolay affederim. Bir de bende şöyle bir şey var.
Ne yapıyorsun yani? Unutup hazmedip mi affediyorsun, yoksa ya ben bu duyguyu zaten ömrüm boyunca taşıyacağım, bir de bari böyle kalmasın bu ilişki mi diyorsun? Çünkü iki çeşit affediş var.
Ha yok, ben bayağı unutuyorum.
Ha?
Ben bir, bir <laughs> ben de şöyle bir şey var. Şimdi birine çok sinirleniyorum, aşırı kızıyorum, bir şey oluyor.
Tamam.
Aradan böyle atıyorum belli bir süre geçiyor ama o hani ona ona kızgınlığımla alakalı. Bir süre sonra şöyle bir şey oluyor. Ben buna niye kızmıştım ya? Çok kızmıştım hatırlıyorum. Niye kızdığımı hatırlamıyorum. Ben unutuyorum.
Ha, güzel.
Evet.
Güzel bir şey bu. Allah hepimize böyle unutacakları kazıklar nasip etsin ya da kalp kırıklıkları.
Yani unutuyorum. Hani unutmadığım bir iki tanesi, tabii ki unutmadığım bir iki tane şey var. İnsan var diyeyim. İkiyi geçmez ama yani kırk dört yaşında iki insan çok ideal.
Evet, güzel.
Yani o ikisi dışında hayatımdaki kızdığım, küstüğüm, bozulduğum, e, kavga ettiğim, ben bir de kavga da etmem. Benim öyle de bir şeyim var.
Hmm.
Ben kavga etmem. Sevmem hiç kavga etmek falan.
Hmm.
Hiç benlik işler değil onlar.
Bak bu bana inandırıcı gelmiyor.
Ben çok şey değilim yani.
Ama bu kavga etmem şey, ses, sinir sessiz, yani sinir bozucu sessizlik bence kavgadan daha uyuz bir şey.
Ha belki karşımdaki için öyle olabilir. Ben iki söylenirim, üç sinirlenirim.
Evet. Ha.
Ondan sonra da ama kapatırım. Hani şey değilim. Öyle kavgacı bir tip hiç değilim.
Bende de mesela kavga et, dök taşları bitsin.
O yüzden de aslında sağlıklı olan o.
Çünkü öbürü böyle kapkatı duruyor ya ve görüyorsun gözündeki kelimeleri ve ağzından çıkmıyor onlar.
Evet.
Ona deli oluyorum işte ben.
Yok, ben ben söyleyeceğimi söylerim ama çok konuyu uzatmadan ya da hani o anlık sinirle söyleyip bir saat sonra benim hiçbir şeyim yoktur mesela.
Hmm.
O uzamaz bende.
Deftere güzel birkaç cümle yazmanı istiyorum bugüne dair.
Tabii.
Senin ardından gelecek konuğuma bir soru yazmanı istiyorum.
Tabii ki. Eyvah eyvah.
Ama önce bir fotoğrafımızı çekeceğim.
Tabii ki.
Şöylece. Her şey çok güzel olsun.
Hepimiz için.
Yüreğin gibi olsun.
Çok teşekkür ederim.
kırk beş yaş ve sonrası.
İnşallah. Bizim zamanlarımız.
Hmm, kırk beş yaş bir kadın için çok keyifli.
Evet.
Güzel olacak her şey.
İnşallah.
Seni de güzel güzel projelerde görmeye devam edeceğimiz için çok mutluyum.
Teşekkür ederim. Ben de.
Sosyal medya hesabından zaten tiyatro oyunlarının planı programını sevenlerin ulaşacaktır.
Evet. Evet, takip edebilirler.
Evdeki minnoşuma da Kerem'ime de öpücükler, selamlar.
Teşekkür ederim. Aynen, aynen sen de. Teşekkür ederim. <chuckles>
Dedim size o tül perdeler, o tül perdeli konuklarımı ben biliyorum. Ama sonu hep güzel bitiyor hikayenin. Deli olmak iyi biliyorsunuz, ben deli seviyorum. Deli deliyi sever yani. Deli olmak iyidir. Sürprizli hayat iyidir. Hayatın sürprizlerini tamam ya gel bakalım diyerek karşılamak iyidir. İyidir ya. Bir başka bambaşka sohbetlerde tekrar bir arada olacağız. Hoşça kalın. Hayata kaldığı yerden tam gaz devam eden arkadaşım. Bazı şeyleri konuşmaya gerek duymadık elbette programda ama anlaştık gözlerimizle. Evlat ve meslek ve sevdiklerimiz hepimizi ayakta tutar. Tüm projelerini izlemek için heyecanlıyız. Yolun açık olsun. Sevgili Zeynep sayfasının satırlarını şöyle tamamladı. İyiliklerle, güzelliklerle, güzel günlere.